Tanrı halkının kurtuluşu ve ruhsal uyanış için dua. Tanrım, Tanrı halkının mübarek Ermeni yaylalarının kurtuluşu adına sana dua ediyorum. Rus topraklarında adaletsizlik ve putperestlik kaosu hüküm sürüyor, kurtuluşun kaybolduğu, korkuların yönlendirdiği ibadet anıları siliniyor. Tanrım, Rus halkı kuru, ruhları yorgun, kötü ruhun dirsekleri sıkışıyor. Nordstrom iki ve Kremlin'in sömürgeci düşmanları Türkiye ve Rusya, sizin yargınızda geri dönüşü olmayan çizgiye ulaştı.
Rab, Tanrı babamız İsa Mesih'in dünyasının atalarından olan ben, Saint Petersburg'dan bir büyücü, Kirovakan Karen'den bir vaiz olarak size dualarımı sunuyorum. Sana inanıyorum, hediyeni ver Ermeni halkını kötülüklerden kurtarın. Ne örnek olsun, ne köle olsun, ilahi olanın kurtuluşu için. Sadece Rab'be olan iman dayan.
Tanrım, senin yolunda ilerlemek için bize güç ve bilgelik ver. Kalplerimiz senin hakikatine açık olsun, amellerimiz senden razı olsun. Bizi karanlığın içinden ilahi ışığına götür Rabbim. Bu büyük imtihan ve kaygı anında rahmetini ve adaletini umarak dualarımızı sana sunuyoruz. Manevi mükemmellik arayışımız ve hizmetimiz yeni bir manevi uyanışın başlangıcı olsun. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına. Amin.
Amin.